Tetikçi kullan, hem de şifre ol, hem de şantaj yapıp adam al. İstanbul patlayacakmış. Patlasın ulan! Ben çok top sesi duymuşum.
Emir aldım.
Ben vermedim.
Sizin de aldığınız yerden aldım. Abbas'tan bana ne ki onu öldürteyim. Gitmiş mayına basmış.
Senin gibi çıplak ayak boka basmamış. Mito, seni de, sana emir verenleri de ben mayına oturtup uçurtacağım. Defol karşımdan!
Doğu Bey, altı okula bomba koymuşlar. Beni görevden aldırın. Yargılatın. Ama bunun hesabını ne siz, ne biz, ne de başkası verebilir. Bu canavarları hep birlikte yarattık. Hep birlikte yok edeceğiz.
Ulan zorda kalınca okullara bomba koyacak canavarları bu memleket ne zaman yaratmış?